Transporter T beş bir nokta dokuz motoru enjektör subap ayarını göstereceğim. Caddy'lerde de var, başka tür arabalarda da var ama V A G grubunda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın motoru, krankta anahtarımız var. bir, üç, dört, iki şeklinde çalışıyor. Birinci subap ayarını yaptım, üçü yaptım, dördü yaptım, ikiyi yapacağım. Peki bunun subap ayarı nasıl yapılır? Hangi gözün subap ayarını yapacaksanız enjektör iyice aşağıya basar. Tam basma noktasında bunu arkadaşlar getirirsiniz. Kontrası gevşek vaziyette şu şekilde dayandı. üç çeyrek tur çevireceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde üç çeyrek tur çevireceksiniz ve kontrasını sıkacaksınız. Subap ayarı tamam. Bunların subap ayarı enjektör aşağı bastığı zaman yapılıyor arkadaşlar.